Ne oluyor? Nereye bakıyorsun sen?
Kararmış istikbalime. Hı? Gelin görümce kaynaştınız mı bari birbirinize? Çişli çarşaflarını da gördü. Artık yüz göz olabiliriz mi dedin? Ne dedin?
Her şey yolunda. Han kimseye bir şey söylemedi. Sana kızmadılar. Ben biraz uyuyacağım şimdi. Bana ulaşamazsan merak etme.
Hazır benim Gülben'le aram kötüyken o sarı kantaronla buluşturup onları mı kaynaştırmaya çalıştın?
Temizlik yarım kaldı ama ben bugün gelemeyeceğim. Kusura bakma, olur mu?
Allah'ım ne yapacağım ya?
Bir hesap açmamız lazım.
Bankada mı?
<laughs> Yok abla. Böyle aynı bunun gibi.
Zaten her gün çıkmam imkansız. Yanlış anlama. Ben de seni özlüyorum ama evde durumlar pek iyi değil. Ama sen artık Han'la konuş. Benle ciddi düşündüğünü bilsin. O zaman hiçbir laf edemez bize. Bence bir an önce istemelisin beni. Olamaz.
Aç bak bakalım. Aç kalmana dayanamazdım.
Asla hayır diyemeyeceği lezzetli ama ölümcül bir pasta dilimiyle başaracaktı.
Esat bu. O yollamış olmalı. Ya bana ne kadar da aşık. Ne kadar güzel bir pasta.
Duvarın herhalde.
Çok iyi. Sağ ol, bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Doğru kadını seçti sonunda. Sonsuza kadar mutlu yaşayacağız. Kimden?
Esat Bilen. Şuraya bir imza lütfen.
Hayır yapma bak ne olur dur abla ya.
Ah! Fare benden bu kadar çok mu nefret ediyorsun Gülben?
Abla bu senin için değil.
Böyle su tabancaları, oyuncak bebekler falan sizin ailede hep normal şeyler galiba. Hı?